AK Parti Kırşehir İl Başkanı Seher Ünsal 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı münasebetiyle bir mesaj yayınladı. Yayınladığı mesajında 23 Nisan 1920 tarihi, bugün üzerinde hür ve bağımsız olarak yaşadığımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temellerinin atıldığı, milli egemenliğin ilan edildiği önemli bir gündür. Vatanımızın dört bir tarafının işgal edildiği, milletimizin yok olmanın eşiğine geldiği hayati bir dönemde, Türk milletinin yeniden dirilişinin, şahlanışının timsalidir. Meclisimizin kuruluşu, hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir şiarıyla istiklal ve istikbal mücadelesini sürdüren, geleceğine yön veren milletimiz için vatan ve bayrak sevgisinin, birlik, beraberlik ve kardeşliğimizin, özgürlüğümüzün güvencesi olmuştur. Milli egemenliğimizin temelleri atılırken, aziz milletimiz her yaştan ferdiyle zafere uzanan yolda birlik ve beraberlik içinde yılmadan mücadele vermiştir. Millet olarak, çocuklarımızı dünyadaki en kıymetli varlık olarak görüyor, onları el üstünde tutuyoruz. En büyük arzumuz, geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızın, daha büyük, daha güçlü, daha istikrarlı bir Türkiye'de yaşamaları için çalışmaya devam ediyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 101. kuruluş yıldönümü ile Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en samimi duygularımla kutluyor, tüm çocuklarımızın bayramını tebrik ediyorum. Bu vesile ile Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere İstiklal Harbimizin zafere ulaşmasında ve devletlerimizin kuruluşunda vazife üstlenen kahramanlarımızı saygıyla yad ediyorum.